Gençler merhabalar. Günün matematik sorusunda Limit Yayınları Türkiye geneli TYT sınavında çıkan çok kaliteli, çok güzel, orta üstü, zora yakın güzel bir mutlak değer sorusuyla birlikteyiz. Arkadaşlar özellikle sorunun ortasından sonra vereceğim pratiği mutlaka ve mutlaka bilin. Çünkü neredeyse her denemede artık çıkmaya başladı. Şimdi ben soruyu bir okumak istiyorum. Bir uçaktaki yolculara çay, kahve veya tost ikramları dağıtılıyor. Koltuk numarası şu eşitsizliği sağlayan K tam sayıları olan yolcular dağıtılan ikramlardan yalnızca birini tercih etmiş. Koltuk numarası K olmayanlar ise arkadaşlar hiçbir ikram almamışlar. Dağıtılan tost sayısı falan da filan. Dağıtılan tost sayısının arkadaşlar eşitsizlik gösterimi bizden isteniyor. Öncelikle arkadaşlar bize verilen şu mutlak değer eşitsizliğinden arkadaşlar dikkat edin. Yani yalnız bir tane ikram alan yolcuların koltuk numarası K olduğu için öncelikle bu yolcuları bir tespit edelim. Bakın K eksi 30 küçükmüş 23. Mutlak değerli bir küçüktür eşitsizliğinde nasıl çözüyorduk? Mutlak değerin içerisi 23'ün artılısıyla eksilisi arasındadır arkadaşlar. Şimdi K'yı bulmak için şu eksi 30'u yok etmek gerekir. Bütün denkleme artı 30 ekliyorum. Bu durumda burası 7 yapar. Burası K yapar. Burası da arkadaşlar 53 yapar. Dikkat edin, K koltuk numarası olduğu için arkadaşlar bir tam sayı değeridir. Ve arkadaşlar tam sayı değerleri de bellidir. 7'den büyük en küçük K değerimiz 8. 53'ten de küçük olduğuna göre arkadaşlar en büyük değer de 52'dir. Şimdi 8'den 52'ye kadar kaç tane sayı var arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Son terimden ilk terimi çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve dikkat edin bunlar dahil değil. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Terim sayısından bir tane ekleyeceğiz. Yani son terim eksi ilk terim bölü fark artı 1 yaptık. Yani 52'den 8'i çıkarttım. 1 ekledim. Buradan arkadaşlar 45 tane yolcunun arkadaşlar ya çay aldığını ya tost aldığını ya da kahve aldığını yakalamış olduk. Şimdi bakın dağıtılan tost sayısı x'miş arkadaşlar. Şimdi soruya gelelim. Şimdi tost sayısı bizden isteniyor ve buna x demiş. Şimdi arkadaşlar çay, kahve ve tostun toplamı 45. Şimdi tost miktarı x arkadaşlar. O zaman çay ve kahvenin toplamına ne kalacak? 45 eksi x kalacak. İşte ne diyor bu adam? Diyor ki bu tost sayısı diyor. Şimdi ikinci paragrafa bakalım.
Dağıtılan toplam kahve ve çay sayısının iki katından fazla. Şimdi kahve ve çay sayısı da 45 eksi x'ti. Yani bunun iki katından fazla. Aynı şekilde 45 eksi x'in arkadaşlar 4 katından da küçükmüş. Şimdi şurayı güzel bir şekilde yakalamış olduk. Şimdi burayı bir çözmek istiyorum. 2 kere 45, bakın 90 eksi 2x küçüktür x olacak. Şu eşitsizlik arkadaşlar, önce şu 1 numarayı yapıyorum. Şimdi bir de şu 2 numarayı yapalım. Aynı şekilde x neden küçük? 4 kere 45'i 180 eksi 4x. Şimdi birinci eşitsizlikte eksi 2x sağ tarafa artı olarak gelir. Yani 90 küçüktür 3x olur. Her tarafı 3'e bölersek x 30 küçüktür x oldu arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şimdi diğer eşitsizliği çözelim. Eksi 4x bu tarafa artı olarak gelirse 5x küçüktür 180, x küçüktür 36 olacak. Yani 36'dan da küçükmüş. Bakın zaten 30 küçüktür. Şurada çözeceğim arkadaşlar. İyi bakın. Pratiğime iyi bakın bilmeyenler. 30 küçüktür, x küçüktür 36 eşitsizliğini çözüyoruz. Biz bunu mutlak değer olarak pratik olarak nasıl yazdığıma dikkat edin. Toplayıp 2'ye bölüyorum arkadaşlar. X'in sağını ve solunu 66 2'ye böl 33. İşte bu 33 mutlak değer içerisinde x'ten çıkartacağınız sayıdır. İşte bulduğunuz bu 33'ün 36'ya olan uzaklığını dışarı yazıyorsunuz. 36 ile 33 arasındaki mesafe 3 olduğu için dışarıya da 3'ü yazdım. Yani cevabımız B seçeneği C seçeneği yapacak arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.